Geçen gece yatağa girdim, yüzüstü uzandım. Göğsümde bir kaşıntı hissettim. Bu arada gece dediysem lafın gelişi, hava aydınlanıyordu. Neyse kaşıntı bir süre devam etti. Dedim herhalde sivrisinek ısırdı. Yattım uyudum. Öğlen uyandım, aynanın karşısında yüzümü yıkarken... ...bir baktım göğsümde onlarca böyle pembe yuvarlak yara var. Dedim karaciğerim iflas etti herhalde, korktum. Gittim hemen bir hastaneye. Gül hastası olmuşsun dedi doktor. Gül hastası... Aşırı stresten olur diye de devam etti Dedim ben öyle bir şeyleri yani çok kafaya takan biri değilimdir Başka bir gerekçesi olması lazım Yok dedi strestendir O an fark ettim ki içimde bir ben daha var Benden habersiz Ben böyle hayatta hiçbir şey umursamazken O ben Bana belli edemediği için muhtemelen içinde biriktirmiş İçime atmış içini. Psikoloğa gideyim mi diye sordum dermatoloğa Ya işin dostun yok mu onlarla konuş dedi Bir kutu hap yazdı Bir de krem gönderdi beni Yok da şimdi dostum